Merhaba arkadaşlar, ben Atan GameLover'dan herkese merhaba. Ee, arkadaşlar teknik bir arıza oldu. Ee, da, bir dakika, ben hemen eve gideyim. Evet, onlara bir bakacağım eğer olduysa gerçekten. Hmm. Rolundayım. Of, aç ya. Kaldır kaldır, döndür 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 döndür. Dur. Dur. İleri. Bakayım hemen onu da. Abi. Evet arkadaşlar, hepsi gitmiş. Evet. Uf. Ee, arkadaşlar ben modları sildim yanlışlıkla. Yani force update olayı oldu. Ee, öyle bir durum oldu ve her şey backpacklerimdeydi. Ee, üzülerek söylüyorum. Yani eğer kurtarmaya çalışırım eğer olursa. Ee, ama olmasa bu seri bitti. İyi günler.